Malta'da Mersin'e gelen gemide kokain ele geçirildi. Kolombiya'da yaka- yüklenen gemi Malta'da yakalanmasa uyuşturucu Mersin Limanı'na gelecekti. Mersin Limanı son zamanlarda uyuşturucu ticaretinin merkezi haline dönüştü. Oysa biz Mersin bir tarım, turizm, ticaret ve liman kenti diyoruz. Ama maalesef son zamanlarda uyuşturucuyla anılan bir kent haline geldi. İşte Mersin Limanı dünyaya uyuşturucu dağıtımının yapıldığı bir merkeze de dönüştürüldü. Buradan sorumlulara sesleniyorum. Yakalanan bu uyuşturucunun hangi şirkete geldiği belli. Şirketlere bakıyoruz, ya akraba şirketin sahipleri ya da şirketlerin birbiriyle ortaklığı var. Burada bürokratlara ve emniyet güçlerine sesleniyorum. Siz görevinizi yapmayınca Mersin uyuşturucu ticaretinin merkezine dönüşüyor. Biz buradan hem A K P iktidarını hem de bürokratları uyarıyoruz. Mersin'i uyuşturucuyla anılan bir kent olmaktan, Türkiye limanlarını uyuşturucu ticaretine peşkeş çekmekten vazgeçin.